Anatomide eklemlerin hareketlerini belirten birçok terim bulunur ve bunlar tıbbiyeliler veya anatomistler için her zaman biraz kafa karıştırıcı olmuştur. Bu sebeple şimdi bu terimleri animasyon üzerinde tarif etmeye çalışalım. Bu hareketlerin insan vücudunun anatomik pozisyonda bulunduğu farz edilerek isimlendirildiğini unutmayalım. Ayrıca birbirinin zıttı yönündeki hareketleri ikili olarak ezberlemeniz hatırlamanızı kolaylaştıracaktır. Başlamadan önce Tıp Filine şuradan abone olmayı unutmayın. İlk hareketimiz organın, organ veya vücudun ana ekseninden uzaklaşmasını belirten abdüksiyon hareketi. Adduksiyon ise bu hareketin tam tersini tarif etmektedir. Omuz ekleminde gördüğümüz gibi kolun vücut ana ekseninden uzaklaşması gayet anlaşılabilir şekildedir. Ancak daha ufak ve birçok yönde hareket eden eklemler için bu hareketleri tarif etmek biraz daha zorlaşabilir. Örnek olarak parmakların abdüksiyon addüksiyonunu inceleyecek olursak, burada ana eksen olarak vücudun orta hattını değil, elin orta parmağını kabul ettiğimizi göreceksiniz. Ayak parmaklarında abdüksiyon ve addüksiyon hareketleri sırasında ana eksen ikinci parmak kabul edilir. Bunun haricinde el bileğinde addüksiyon hareketinin ismi, el ulna kemiğine yaklaştığı için ulnar deviyasyon olarak belirtilebilir. Abdüksiyonda ise el radyus kemiğine yaklaştığı için bu harekete radyal deviyasyon ismi verilebilir. Ayak bileğinde de benzer şekilde hareketlerden ayağın içe doğru hareketine inversiyon, tam tersine ise eversiyon ismi verilir. Şimdi sıra fleksiyon ekstansiyon hareketinde. Fleksiyon bir eklemin normal hareket yönünde eklemin açısını azaltacak şekilde hareket etmesini belirtir. Örnek olarak dirsek eklemini inceleyelim. Dirsek için fleksiyon bu şekildeyken diz ekleminde şu şekildedir. Sizce de şu an bir hata yapmadık mı? Aslında hayır. Embriyolojik gelişim sırasında farklılaştıkları için el ve bacakta bu hareketler birbirleriyle çelişiyormuş gibi görünebilir. Ancak tanımımızdan uzaklaşmazsak aslında aynı olduğunu fark edeceğiz. Burada da eklemin normal hareketini yaparken açısını daraltan şekilde hareketine fleksiyon, açıyı genişleten hareketine ekstansiyon diyoruz. Ayak ve el bileğinde de bu şekilde farklılıklar oluşabiliyor. El bileğinde fleksiyon, ekstansiyon bu şekildedir. Ancak ayak bileğinde bunlar farklı terimlerle ifade edilmektedir. Ayakta açının bu şekilde genişlemesine plantar fleksiyon, daralmasına ise dorsofleksiyon ismi verilir. Şimdi biraz da dönme, dönüş anlamına gelen rotasyon teriminden bahsedelim. Rotasyon eklemlerde iç, internal, medial rotasyon şeklinde ve dış, eksternal, lateral rotasyon şeklinde gerçekleşebilir.
Burada gördüğümüz gibi eklemin kendi ekseni etrafında dönüşü bize rotasyon terimini vermektedir. Ayrıca bir eklemin şu şekilde üç eksen boyunca hareketine sirkümdiksiyon ismi verilmektedir. El bileğinde rotasyon kendi ekseni etrafında gerçekleşmediği için, yani ulna ve radius kemiklerinin dirsekteki hareketleri sayesinde oluştuğu için bu harekete rotasyon ismi veremiyoruz. Bu hareketi tarif eden kelimeler şu şekilde: elimizle su içmeyi bize hatırlatan süpinasyon hareketi ve bunun tam tersi olan pronasyon hareketi olarak tarif edilmektedir. Daha nadir olarak kullanılan elevasyon ve depresyon terimlerini ana olarak omuz ve skapula hareketlerinde görebiliriz. Elevasyon kaldırmayı, depresyon ise indirmeyi tarif eder. Son olarak el baş parmağına özgü olan oppozisyon ve repozisyon terimlerini inceleyelim. Oppozisyon sözlük anlamında el ayasında çukurluk oluşacak şekilde baş parmak ile diğer parmakların birleşmesi hareketine verilen isimdir. Repozisyon ise bunun tam tersini ifade etmektedir. Son olarak öğrendiğimiz hareketlerin hızlıca üstünden geçelim. Abduksiyon, adduksiyon, ulnar deviyasyon, radyal deviyasyon, inversiyon, eversiyon, fleksiyon, ekstansiyon, plantar fleksiyon, dorsofleksiyon, medial rotasyon, lateral rotasyon, sirkümdiksiyon, süpinasyon, pronasyon, elevasyon, depresyon, opozisyon, repozisyon. Görüşmek üzere.